Bir zamanlar büyük bir kasabanın en hareketli meydanında şirin bir dükkan vardı. Bu dükkanın sahibi güler yüzlü ve yaşlı bir adam olan Bay Emil'di. Bay Emil'in dükkanı rengarenk kurdeleler, fiyonklar ve zarif süs eşyalarıyla doluydu. Herkes onu çok severdi. Çünkü dükkanına gelen çocuklara bazen küçük hediyeler verir, onlara tatlı hikayeler anlatırdı. Kasabada yaşayan en meraklı çocuklardan biri de Lina'ydı. Lina, uzun kahverengi saçlarını genellikle at kuyruğu yapar, renkli elbiseler giymeyi severdi. En sevdiği şey ise Bay Emil'in dükkanına uğrayıp onun anlattığı hikayeleri dinlemekti. Ancak bir gün Lina'nın dikkati dükkandaki raflardan birinde duran gümüş renkte pırıl pırıl bir kurdeleye takıldı. Lina kurdeleyi göstererek sordu. Bay Emil, bu kurdele neden diğerlerinden farklı duruyor? Bay Emil gülümsedi ve sakince cevap verdi. Ah, bu özel bir kurdele Lina. Onu uzun zaman önce bir dostumdan almıştım. Lina daha da meraklandı. Ne kadar güzel parlıyor. Peki, bunu kimse satın almadı mı? Bay Emil başını salladı. Hayır, çünkü bu kurdele satılık değil. Ama onun kime ait olacağını zaman gösterecek. Lina bu sözleri duyunca daha da heyecanlandı. Ama o anda annesi seslendi. Hadi Lina, eve gitme vakti geldi. Lina istemeyerek de olsa dükkandan ayrıldı. Ama aklı hala gümüş kurdeledeydi. O gece rüyasında bile o kurdeleyi gördü. Rüzgarda dalgalanıyor, ışık saçıyordu. Ertesi gün Lina dükkana tekrar gitti. Bay Emil'in dükkanın önündeki küçük sandalyede oturduğunu gördü. Yanına gidip sordu. Bay Emil, o gümüş kurdele gerçekten özel mi? Bay Emil gülerek başını salladı. Evet, Lina, çünkü bu kurdeleyi ancak gerçekten iyi kalpli birisi taşıyabilir. Lina şaşırdı. Nasıl yani? Bay Emil anlatmaya başladı. Bu kurdeleyi takan kişinin yüreği iyilikle dolu olmalı. Eğer birisi bencillik yaparsa kurdele hemen eski parlaklığını kaybeder. Lina bunu duyunca gözleri parladı. Peki bu doğru mu? Bay Emil içten bir gülümsemeyle başını salladı. Denemek ister misin? Lina heyecanla başını salladı. Bay Emil gümüş kurdeleyi çıkardı ve nazikçe Lina'nın bileğine bağladı. O anda Lina'nın içi sıcacık bir mutlulukla doldu. Kurdele sanki Lina'nın bileğinde hafifçe titreşiyor. Parıltısı daha da artıyordu. Çok güzel diye haykırdı Lina. Bay Emil gülümseyerek ekledi. Şimdi bu kurdeleyi taşımaya layık olup olmadığını görmek için bir şeyler yapmalısın. İyilik yapmak hiç de zor değil ama içten olmalı. Lina kurdeleyle birlikte dükkandan ayrıldı. O günden sonra insanlara daha çok yardım etmeye başladı. Küçük kardeşine oyuncaklarını paylaşarak oynadı, yaşlı komşusuna çiçek sulamada yardım etti, okulda arkadaşlarına gülümseyerek yaklaştı. Her yaptığı iyilikte kurdele daha da parlak hale geliyordu.
Bir gün Lina sokakta yürürken küçük bir çocuğun ağladığını fark etti. Yanına gidip sordu, "Neyin var?" Çocuk elindeki dondurmanın yere düştüğünü söyledi. Lina hemen cebindeki harçlığını çıkardı ve çocuğa yeni bir dondurma aldı. Çocuk sevinçle teşekkür ettiğinde Lina bileğinde hafif bir sıcaklık hissetti. Kurdele o kadar parlak hale gelmişti ki sanki gökyüzündeki yıldızlar bile onunla yarışıyordu. O akşam Lina Bay Emil'in dükkanına gitti ve ona her şeyi anlattı. Bay Emil memnun bir şekilde başını salladı. "Demek ki kurdele seni seçmiş Lina. Artık o senin. Ama unutma, onun hep böyle parlamasını istiyorsan kalbinin iyilikle dolu kalması gerek." Lina, Bay Emil'e teşekkür etti ve gümüş kurdeleyi bileğinde gururla taşıdı. O günden sonra iyilik yapmaya devam etti ve kasabadaki herkes onun sıcacık gülümsemesini daha da çok sevdi. Ve Lina hayatı boyunca gümüş kurdeleyi gururla taşıdı. Çünkü o gerçekten iyi kalpli biriydi.